Merhaba değerli Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu severler, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen özel görüntüler, aşk dolu paylaşımlar yine sizler için kanalımda. Umarım videomu beğenirsiniz. Değerli izleyiciler, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan oynadıkları diziyle gündeme gelmiş ve herkesin gönlünü fethetmişti. Kızılcık Şerbeti dizisinde Doğa karakterine hayat veren güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan gelen bu muhteşem fotoğrafları bizler de video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalıma abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.